Man. Illuminati Pharaoh shit.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir şey oldu sandım, onun için kaydı orada kapattım. Çıkış yapamadım. Kusura bakmayın. Ama buradan devam edeceğiz. Bu video büyük ihtimalle kısa olur. Kusura bakmayın, orada çıkış yapamadım.
Soon as
Bir dakikanızı rica edeceğim arkadaşlar. Bir şey mi oldu diye bakacağım da. Ya şu hareketi yapma. Harbiden yapma şu hareketi ya. Yapma şu hareketi.
we get this shit, as
Şu hareketi yapma ya. Yok, kapanmamış. Arkadaşlar bu Relive'de bir şey var.
soon as we get paid, homie.
Soon as we get incarcerated, more likely.
Umarım Ahmet'e bu konuyu en kısa sürede çözer arkadaşlar. Kusura bakmayın ya.
All right, homie, get your shotgun with the flashlight modification.
Why the fuck am I the only one buying this?
'Cause we got sheets, homie. Now shut the fuck up and come on.
Paramız yetmiyor, çok hoş.
Oh, choosy ass only child.
Ne oldu lan? Pump shotgun flashlight mod. Ya ne diyorsun kral ya? Allah'ını seversen. Ben hayatımda böyle saçma bir şey duymadım ya. Ya cidden. Ya dalga geçiyorsun ya. Bunu tamamlarız bu videoyu.
All right, homie, get your shotgun with the flashlight modification.
Ardından hemen onu atarım.
Why the fuck am I the only one buying this?
'Cause we got sheets, homie. Now shut the fuck up and come on.
<clears throat> Now, just let me reinstate, man, that the purchases made by this man ain't got nothing to do with the two gentlemen of felon nature.
That's right.
Rahatladın mı kral? Pompalıyı kullanmayacağım üstüne üstlük bir de biliyor musun?
Yeah.
Now, let's go bust on some niggas.
Para da yok anasını satayım, zaten yetmiyor. Paramız yok.
Man, we got some recycling to do. Come on, man.
Shady.
Send her our friends in La Puerta.
Kusura bakmayın ya, bir şey oldu sandığım için diğer videoda cidden kapattım. Çıkış yapamadım, kusura bakmayın lütfen. De devam et hadi la, yürü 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 yürü. Var ya bu Relive'de bir şey var arkadaşlar ya.
You got some cans or some shit I don't know about?
Nah, we got ourselves a drug deal.
Ya da ben RAM alana kadar bu şekilde idare edeceğim. Ama bir sıkıntı cidden var arkadaşlar.
Why do I get the feeling it's gonna be one of them deals gone wrong type situations?
Bir Vatman hatası diye bir hata alıyorum.
Now, see, that's that negative attitude Lamar was telling me about, nigga.
Hata aldığım oldu.
You ain't getting nowhere thinking like that.
Ama bakalım hayırlısı.
The power of positive bullshit. You ought to be clenching your motherfucking vagina muscles with my aunt, nigga.
Siz az önce gördünüz yani FPS bir şey oldu yani.
After his vid, it probably needs tightening up.
This ain't new age shit. It's fact.
Düştü yani.
You get what you give, fool.
Bir sıkıntı var Relive'de de, hadi hayırlısı.
You been getting dick, but you ain't getting it, huh?
Ha şu 266 dolar takılı kaldı.
Some mark talk like that to an OG? CGF has changed, man. No wonder the hood is so lame right now.
Tekrardan kusura bakmayın arkadaşlar.
Speaking of change, Lamar's been out the car.
Böyle hatalar olabiliyor işte.
Speaking of change, Lamar's been meaning to talk to you, homie.
Nah, not now, homie.
What's happening?
It's nothing, my nigga, nothing, you know. Just some ideas, that's all.
Man, ideas ain't your strong suit, so put it on me.
Hey, we meeting them here.
Ben böyle bir şey beklemiyordum işin özü.
Man, how'd you find this place?
The homie set it up.
It's the kind of spot where we ain't gonna be disturbed.
That's what the fuck worries me. I'm more of a hide in the plain sight type of nigga.
Ben de sorun yarattı diye size yaratmak zorunda değil arkadaşlar, onu da söylemiş olayım.
Come on, through here.
Bak kullanmayacağım dediğim halde oyun bana shotgun verdi.
That's a nasty ass shot.
That fucking D set us up.
Ben shotgun kullanmayacağım bak.
I said lay low after you got clocked.
Respect.
You lay low, motherfucker.
Bana shotgun vermeyin kardeşim.
That ain't me.
I can see that.
Lan değiştir hadi.
It's 3 on 1 right now.
Come on, little homies. Let's do this.
Enough with all that shit. We on our way.
Şunları toplamazsam rahat edemem. Flashlight'a gerek yok kral.
Cover me, homie. I'ma hit this.
Stay down.
Ah!
This is fuck.
This Chamberlain gangster family's here.
You going first next time, no fool.
Shit, nigga, then we all be dead.
Ya çık ki vurmayayım sana ya. Çık kardeşim.
Your homie dead. You about to have a bunch of dead homies.
Man, pop me and get it over with. Nigga, get down or lay down.
You deadly motherfucker.
Never trust a baller, homie.
Never trust you is the lesson I'm taking away from this shit.
Man, I don't want your clumsy ass falling down these stairs, fool. They was a safety hazard before blood got spilled all over the place.
Geç lan şuraya.
Man, I deserve to get booked. Fire him up! Man, clap these fools!
Ah, ah kardeşlerim benim be. Oo gençler.
Man, it's on in here. Get behind something.
Şey mi var lan?
Fuck you!
Oo.
That's a nasty ass shot. The place on fire. Shit's burning.
We gotta go, man. Move it. Clowns, man.
Lame ass baller bitches.
Get on my ass, nigga.
Aa, hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Fool thought he was smart. Now he ain't thinking.
Hayır. Keleş mermisini alacaktım ben ya.
You ain't creeping on us.
Keleş mermisini alacağız uğruna ölecektik az kaldı ya.
I'm finna show you how an OG handle his shit.
That's something I don't need to see.
Shit, sorry, the cops is here.
Heh.
Man, pop me and get it over with.
I'ma follow you for a minute.
There's the fire door.
Through the fire exit. Come on.
Oo.
These motherfuckers on the sky, dog.
We ain't going nowhere with that chopper on us. Take it out.
We're going down. Chopper has been hit.
Up this ladder.
The long climb to freedom.
Gene mi ya?
Watch out, Lo. We almost out of here.
Ne yapalım? Patlaması gerekiyormuş.
Shit.
Ya çık la.
We get over this and we good, homie.
O araba.
We gotta drop this here.
Çek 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 çek. Çık lan.
Jack, get your bitch ass out.
Şerefsizler.
Move, bitch.
Ya bin hadi la, bin ya, bin. Binsenize la. Ya Lamar senin ben bineceğin arabaya tüküreyim kral ya.
I ain't catching this.
Ne binemedim be arabaya. Hop kardeş. Bunu tamamlayalım. En azından bu kısa olacak ama olsun.
Man, I don't get the cop mentality.
Oy aman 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 aman, dönmüyor da zaten.
Keep them rollers off us.
You'll get PC'd up in the pen, nigga.
Out the jailhouse into the ER.
Nasıl öldün ablacım ya? O kadar hızlı çarptık mı ki biz?
Any of them getting away in they mind, homie.
Bitene kadar yapalım mı lan? Hadi la bitene kadar yapalım bakalım ne olacak. Driving'de iyi geldik. Ve bitiyor. Az kaldı ve bitti.
Nothing righteous about this shit, acting like big dog.
You gonna lose them or what?
Hey, let's go, fool. Kill me.
Don't get careless, homie.
Michael'ın evi, Michael'ın evi, Michael'ın evi, Michael'ın evine gidelim. O bize yardım etsin. Şey yardım etsin.
Man, where the rollers at?
Garajına saklanalım, en azından bizi görmezler. Aa, garaja giremiyoruz.
<laughs> That's it. That's it. We lost them. Now take us somewhere where we can get it in, homie.
I'm driving back to my crib, man, all right?
Officers have lost visual on suspect. All units stand down. Code 4.
Hey, what the hell you walked me into back there?
Shit, man, you the one popped his ass.
2 saat arabaya binememezlik
I did the necessary.
Yeah.
etmeseydiniz daha iyi olurdu tabii ki de.
Thank you for that, dog.
This all on you, LD, Link,
Oy aman aman.
dumbass.
Me? Hey, I ain't know the fools was gonna roll on us.
If you started something with the Ballas, shit, I don't care if you CGF for life, man. You done. Done, you dig?
Actually, we ain't CGF for life, because all that means is we giving you money for nothing. We got our own shit now, homie.
Arabanla nasıl yağladı ha?
Foreign gangsters.
Oh, no, he don't mean that, Lo. F just talking outside his neck.
I'ma reach cross lines, all right? Conversate with the purple homies.
Yeah, that's a good idea, man. Smart shit.
But if I gotta hang you assholes out for this, the gang comes first.
Oh, it ain't gonna come to that, homie.
Özür dilerim.
You all diplomatic and shit.
Ben yapmadım. <laughs>
Yeah, he a real fucking diplomat, ain't he? This that peace-talking motherfucker we should have sent to the Middle East. Fuck. No wonder I want to get out of here.
No one's stopping you, little homie. Be careful, Mark.
Hey, look out for fools like me.
Oha yani adama öyle de çarpılmaz. Kralım. Kral öyle çarpılmaz. Ağzına sıçtık direkt herifin la.
You got weak-ass vision, homie.
Man, watch that shit, homie.
İnelim abi yani arabayı buraya bırakmanın anlamı yok.
Here we are, man. You gonna hang with your auntie while the men run it off.
Görüşürüz dostum.
Shut the fuck up.
Hell no.
Küfür etme. Yüzde kaç olmuş bakalım. %63. Unmarked ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar eve girelim. Tamam, burada bir save atalım. Now closed. Save atalım burada. Burada videoyu noktalayalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun ve de lütfen kanala halen abone değilseniz abone olmayı, eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Twitter hesabımı da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Bay bay.